Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Binance borsasında Copy Trading özelliğini nasıl kullanabilirsiniz, sizlere bundan bahsedeceğim. Ee, Binance'de Copy Trading özelliği geldi arkadaşlar ve e, Copy Trading dediğimiz e, ticareti kopyala özelliği, profesyonel traderların işlemlerini kopyalayarak e, kazanç sağlayabileceğiniz bir özellik e, Binance'de kullanıma sunuldu. Sizlere bu e, platformda nasıl işlem yapabilirsiniz, bunların detaylarından bahsedeceğim. Öncelikle Binance borsasında herhangi bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linke tıkladığınızda karşınıza böyle bir ekran geliyor. Buradan e-posta veya telefon ile kaydolun butonuna tıklayarak üyeliğinizi oluşturabilirsiniz. Buraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Kutucuğu onayladıktan sonra ileri diyerek kayıt işlemlerinizi buradan tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Üyelik oluşturduktan sonra hesabımıza gelelim. Hesabımıza giriş yaptığımızda burada ana sayfada da görebiliyorsunuz Copy Trading Binance'de kullanıma sunuldu diye. Yine e, Binance Global e, Türkçe Twitter hesabından da e, paylaşım yaptıklarını görebiliyoruz. Binance alım satım botları e, şeklinde. E, şimdi buradan ana sayfaya geldiğinizde al sat kısmına geldiğinizde arkadaşlar burada ileri düzey kısmında alım satım botları kısmına tıklayarak e, bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Bakın buradan alım satım botları kısmına tıkladığımızda e, buradaki e, Copy Trading sayfasına ulaşabiliyoruz. Şimdi burada bir profesyonel gibi kripto alıp satmak için Binance otomasyon araçlarını kullanın. Rakipsiz likidite ile en büyük borsadaki öne çıkan stratejileri belirleyin ve kopyalayın. E, burada Strateji Akademisi kısmında da e, detaylı bilgiler öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Copy Trading'de e, kullanabileceğiniz özellikler var burada. Burada Spot Grid, vadeli işlemler grid, yeniden dengeleme, spot algo emirleri, otomatik yatırım, vadeli işlemler, e, Futures Grid, vadeli işlemler V P ve Spot D C A gibi e, farklı burada terimler var arkadaşlar. Şimdi bu terimler ne işe yarıyor ve bunları nasıl kullanabilirsiniz? Bunlar hakkında bilgiler vereceğim. Öncelikle burada Strateji Akademisi kısmına tıklayalım. Alım satım botuna dair temel bilgilerden oluşan kısımları burada görebilirsiniz. Alım satım botuna dair temel bilgiler serimizle otomatik alım satımın ne kadar kolay olduğunu keşfedin, botları kullanmanın temellerini öğrenin, bunların çalışma esaslarını anlayın ve güvenlik ipuçlarına ulaşın diyor. Burada bakın detaylı makaleler vesaire burada e, akademi kısmında da ulaşabilirsiniz. Şimdi biz sırasıyla bu diye özelliklere bakalım arkadaşlar. Öncelikle Spot Grid'e bakalım. Spot Grid botu bir düşükten al, yüksekten sat stratejisini benimseyerek belirli fiyat aralıklarıyla girilmiş emirlerle varlık fiyat değişikliklerinden faydalanmayı amaçlar. Fiyatların belirli bir aralıkta dalgalandığı oynak piyasa koşullarında en yüksek performansı elde eder. Temelde grid alım satım oynak piyasa koşullarında küçük fiyat değişikliklerinden kar etmeyi hedefler.
Şimdi Spot Grid botunda arkadaşlar dediği gibi mantık düşükten al yüksekten sat e, stratejisini benimsiyor. Ve burada siz bir değer aralığı belirliyorsunuz. Bu aralık içerisinde e, oynak piyasa koşullarında e, sürekli al sat al sat al sat yapıyor ve bu şekilde e, size kar e, elde etmeye amaçlayan bir bot arkadaşlar, grid botu. E, burada Spot Grid alım satımı nedir, nasıl çalışır, bununla ilgili videolar ve makalelere yine buradan e, ulaşabilirsiniz. Ben de zaten bir tane sizlerle birlikte oluşturacağım burada. Birlikte göreceğiz. E, Futures Grid var arkadaşlar. Yine bunun aynı mantıklı şeklinin Futures'ta, yani vadeli işlemlerde yapmış olduğunuz işlem. Vadeli işlemler grid botu otomatik bir düşükten al yüksekten sat stratejisini kullanan vadeli işlemler piyasasındaki oynaklığı yakalamaya çalışır. Nötr, uzun ve kısa yönlü yaklaşımları kaldıraçla birleştirerek destekleyen bu bot sürekli olarak vadeli işlemler piyasasında dalgalanmalardan yararlanmanız için çalışır. Yani burada e, grid işlemler arkadaşlar, spot veya futures fark etmeksizin grid e, trading bot dediğimiz grid ticareti e, burada bizim piyasadaki dalgalanmalardan elde edebileceğimiz karlar için oluşturulmuş bir e, strateji. E, buradaki grid botu. Yine dediğim gibi e, Futures'ta da nasıl kullanabileceğiniz hakkında burada detaylı videolar vesaire e, mevcut. Yeniden dengeleme botu adı altında bir bot var arkadaşlar bir de. Bu da yeniden dengeleme botu seçtiğiniz token kombinasyonundaki portföy pozisyonunuzu otomatik olarak ayarlar. Stratejiniz düştükten e, satın alıp, düşükten satın alıp yüksekten satarak önceden belirlenmiş zaman aralıkları veya yüzde eşiklerinde yapılan yeniden dengelemelerle aynı varlık değeri oranını e, koruyabilir diyor arkadaşlar. Bu da böyle bir özellik. Yine bununla alakalı detayları da burada görebilirsiniz. Şimdi bir de D C A botları var arkadaşlar. Bir D C A bir de grid botları var. Grid botunu anlatmıştık. Piyasadaki oynaklıklardan e, buradan bize düşükten alıp yüksekten satarak e, bir grid oluşturarak, yani grid trading dediğimiz ızgara ticareti, belirli bir fiyat aralığında ızgaralar oluşturarak düşükten alıp yüksekten satmayı hedefliyordu bize grid trading. Bir de D C A botları var arkadaşlar. Şimdi Spot D C A'dan bahsedelim. D C A botu nedir? Spot D C A alım satım botu kullanıcıların fiyatlar düşükken daha fazla almalarına, fiyatlar yüksekken de daha fazla satmalarına olanak tanıyan parametreler ayarlamalarına olanak tanır. Birden çok giriş ve tek bir çıkışla piyasa oynaklığından faydalanın. Bu da daha çok e, fiyatlar düşükken daha fazla almanız, fiyatlar yüksekken de daha fazla satmanıza olanak tanıyan e, bir e, bottur arkadaşlar. E, dediğim gibi gridde daha fazla piyasa oynaklığından e, faydalanabiliyorsunuz. D C A'da da e, fiyatlar düşükken daha fazla almaya, fiyatlar yüksekken de daha fazla satmaya olanak tanıyan bir bot. Yine bununla alakalı detaylar da nasıl çalıştığına dair vesaire tüm parametrelere ve buradan e, ulaşabilirsiniz. E, otomatik yatırım özelliği var arkadaşlar bir de son olarak.
Otomatik yatırım kısmı da otomatik yatırım botu ortalama dolar maliyeti yaparak ve seçilen kripto paralar için günlük, haftalık, iki haftalık veya aylık alım işlemlerini planlayarak tutarlı kripto yatırımlarını otomatikleştirir. Bu bot yatırımlardan getiri kazanırken e, zamanlama riskini minimize etmeyi ve varlıkları zahmetsizce büyütmeyi amaçlar. Otomatik yatırımı kullanarak kolaylıkla yatırım yapın ve kazanın. Otomatik yatırımda da arkadaşlar dediği gibi yani hangi kripto para birimlerinden ne kadarlık almak istiyorsanız, günlük mü, aylık mı, haftalık mı, bunu seçiyorsunuz. E, Binance sizin yerinize o gün geldiğinde o kadar miktarda e, hesabınızda U S D T'yi tutuyorsunuz. Sizin yerinize otomatik e, alım yapıyor ve e, uzun vadeli yatırım yapmak isteyen kişiler e, ve piyasayı çok takip etmeyip hani haftalık şu kadar e, alım yapacağım, biriktireceğim şeklinde kişi, diyen kişiler otomatik yatırım kısmını e, kullanabilirler. Yine burada otomatik yatırım nasıl kullanılır vesaire bununla ilgili e, yazıları da buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Bu Strateji Akademisi kısmından e, botlar hakkında tüm detaylı bilgilere oluştur, e, ulaşabilirsiniz. Şimdi yine devam ettiğimizde aşağı kısımda bot pazar yeri diyor arkadaşlar. Pazar yerinde burada e, Spot Grid ve Futures Grid'deki e, piyasadaki e, kişileri görebilirsiniz. İşte ne kadarlık bir getiri oranları var, e, kaç gündür e, çalışma süresi var vesaire ve ne kadar minimum yatırım tutarlarını e, gibi buradaki detayları görerek mesela en iyi R O I, en iyi P N L veya en çok kopyalanan gibi kategorize ederek sizler de bunları kopyalayabilirsiniz. Copy trading dediğimiz profesyonel traderlar tarafından e, bazı profesyonel traderlar var arkadaşlar. Siz onların işlemlerini otomatik olarak kopyalıyorsunuz ve bir e, tutar belirleyip e, onlar kar elde ederse sizler de kar elde etmiş oluyorsunuz. Ancak zarar elde ederlerse sizin bakiyenizde zarar elde etmiş oluyor. Bu şekilde bir sistem copy trading dediğimiz özellik. Burada dediğim gibi e, şu anda işte anlık e, bot pazar yerindeki en çok kopyalanan özellikleri görebilirsiniz. Buradan oluştur e, kısmına tıklayarak önce risk uyarısı veriyor bizlere arkadaşlar. Buradaki e, kısmı, koşulları okuyup onaylamamız gerekiyor. E, sonrasında mesela örnek veriyorum bir tane oluşturmak istiyorsunuz. Buraya tıkladığınız zaman parametreleri görüntüleyebiliyorsunuz. Fiyat aralığı, e, fiyat aralığını görebiliyorsunuz. Aritmatik e, modunda e, işlem yapıyor arkadaşlar. E, burada bazı modlar var. Bu modları da yine araştırmanız e, gerekebilir. Aritmatik ve farklı e, modlar şeklinde burada. Yani e, stratejiyi nasıl ayarladığını buradan görüntüleyebiliyorsunuz. İsterseniz parametreleri özelleştirebiliyorsunuz. Yani bu kişinin kullandığı parametrelerin haricinde e, farklı bir şekilde yapmak isteyebilirsiniz. Aritmetik ve geometrik şeklinde farklı E, burada şeyler var. E, gridler var arkadaşlar. Bunların e, aritmetik seçtiğinizde daha farklı işlem yapıyor. E, geometrik seçtiğinizde daha farklı bir e, strateji e, yapmış oluyorsunuz. Bunun detaylarını dediğim gibi makaleler üzerinden görüntüleyebilirsiniz. Aritmetik ve geometri e, kısmını. E, burada diğer kendinize e, özel manuel olarak ayarlamalar da yapabilirsiniz. Veya otomatik olarak bu kişinin e, vermiş olduğu e, şeyi kabul edebilir. Direkt aşağı gelerek e, en az burada dediğim gibi yirmi üç dolarlık bir yatırım istiyor. Bunu seçerek oluştur kısmına tıklayarak botunuzu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. E, yine yukarı geldiğimizde ayrıca kendiniz de alım satım botları oluşturabilirsiniz. Yani dediğim gibi direkt buradan e, pazar yerinden görüp istediğiniz kişinin e, buradaki botunu kopyalayabilirsiniz veya kendiniz de yukarıdan e, bir işlem yapabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, bir spot grid oluştur diyelim. Tıkladım buraya. Oluştur dediğimizde arkadaşlar bizi e, trading bot e, spot grid e, kısmına yönlendirdi. Burada şimdi popüler olanları görebiliyorsunuz. E, otomatik olanları görebiliyorsunuz. E, üç günlük, yedi günlük, otuz günlük, yüz seksen günlük gibi parametrelere bakarak otomatik olarak oluşturulmuş. E, buna göre otomatik de yapabilirsiniz isterseniz. Veya manuel olarak kendiniz bir ayarlama yapabilirsiniz buradan. E, bir fiyat aralığı belirliyorsunuz öncelikle. Otomatik doldurma da yapabilirsiniz. Boşluklara üç günlük önerilen parametreleri otomatik doldurur diyor mesela. Son üç günlük şeye göre arkadaşlar Bitcoin fiyatı burada diyor ki otuz beş bin üç yüz on yedi dolarla otuz sekiz bin sekiz yüz otuz altı dolar aralığında e, bize aritmatik olarak yirmi bir tane grid e, botu oluşturmuş arkadaşlar. Bu da toplam e, en az yüz otuz dolar ve üzerinde bir yatırım yapmamız demek. Şimdi burada yirmi bir tane aritmetik grid, yani bu seçmiş olduğunuz aralıklar arasında grid dediğimiz yani ızgaralar oluşturuluyor. Bu ızgaralar e, fiyat düştüğünde alım yapıyor, yükseldiğinde de satış yapıyor ve size e, düşükten alıp yüksekten satarak kar getirmeye hedefliyor bu e, grid trading dediğimiz bot. Bu belirlediğiniz aralıktan bir grid belirliyorsunuz. Dediğim gibi bu e, detayları arkadaşlar aritmatik ve geometrik kısmını e, ben daha önceki e, videolarımda da anlatmıştım. E, bunu e, makaleler üzerinden daha detaylı bir şekilde matematiksel kısmını inceleyebilirsiniz. E, bu ve yaptıktan sonra burada fiyatınızı da giriyorsunuz. İleri düzey isteğe bağlı, takip eden yükseliş kısmı, e, grid tetikleyici, durdurma tetikleyici yani kar al zarar durdur gibi buradaki diğer parametreleri de kendiniz ayarlayabilirsiniz. E, dediğim gibi ister manuel ister popüler olanlara bakabilirsiniz. İsterseniz de otomatik olarak son üç günlük, yedi günlük, otuz günlük veya yüz seksen günlük verilere göre e, en iyi e, stratejileri ayarlayabileceğiniz otomatik parametreler de burada bulunuyor arkadaşlar. E, size kar getirebilecek şekilde. Yani ufak miktarlarda denemeler yapabilirsiniz. E, ilk başta botun mantığını anlayıncaya kadar e, ufak seviyelerde denemeler yapın. Daha sonrasında yüksek yatırımlar yapabilirsiniz arkadaşlar. E, burada vadeli işlemler grid'de yine aynı mantık zaten. Buradaki Mantığın aynısı oluyor. E, Spot D C A kısmında da, e, daha iyi bir ortalama fiyat için otomatik olarak alım satım emri verin ve pozisyonunuzu avantajlı kapatın. Gelişmiş D C A ve fiyat optimizasyonu şeklinde buradan hangisinde işlem yapmak istiyorsanız tıklayarak, e, oradan botunuzu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sizlere Binance Trading botlarından bahsetmiş oldum. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.